Geçtiğimiz yüzyıl insanlık iki tane dünya savaşı gördü. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları olmak üzere. Bu savaşların dünya halkları üzerinde bir sürü negatif etkisi oldu, olumsuz etkisi oldu. Özellikle savaştan mağlup çıkan ülkelerin halkları birçok haklarını çeşitli anlaşmalarla kaybettiler. 1939 yılında başlayıp 1945 yılında sona eren İkinci Dünya Savaşı esnasında insanlık yapılan soykırımlarla yüz yüze kaldı. İnsanlık ilk defa nükleer silahlarla, atom bombasıyla tanıştı. Ve yine bu savaş sırasında ve sonunda kaybedenler çok büyük bedeller ödediler. Ama son Dünya Savaşı'nın dünyaya iki tane önemli etkisi oldu. Bunlardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri öncülüğünde kurulan NATO ve Sovyetler Birliği öncüsünde kurulan Varşova Paktı olmak üzere iki tane önemli birlik, pakt. Diğeri ise Amerika ve Rusya arasında başlayan Soğuk Savaş. Özellikle NATO ve Varşova Paktlarının kurulması dünyayı iki kutuplu bir dünya haline getirdi. Ve bu iki paktın kurulmasıyla başlayan Soğuk Savaş yılları ki zaman zaman bu Vietnam'da ve Kore'de sıcak temas haline dönüştü ama burada tabii ki Amerika ve Rusya yüz yüze gelmediler. Vekil olarak ilgili ülkelerin haklarını kullandılar. Bundan hem Vietnam aşırı derecede mağdur oldu, hem de bugün tek Kore'den iki farklı ulus etnik olarak aynı olmalarına rağmen Kuzey Kore ve Güney Kore meydana geldi. Ve bu iki ülke arasındaki savaş hala devam ediyor, sonlanmış değil herhangi bir çatışma olmamasına rağmen, ama bu tamamen Soğuk Savaş'ın eseridir. Ama Soğuk Savaş'ın dünyaya getirdiği önemli şeylerden bir tanesi aşırı derecede silahlanma, özellikle Amerika ve Rusya arasındaki silah üretme yarışı, nükleer silah sayısında artış ve özellikle biyolojik silah üretimi.
İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra NATO ve Varşova Paktı oluştuktan sonra Amerika ve Sovyetler Birliği hem silahlanma yarışında hem istihbarat yarışında birbiriyle mücadele ederken bir yandan da insanlığı etkileyecek, insanlığa daha değişik yollardan zarar verebilecek silah türlerini üretmeye başladılar. Bu silahlar biyolojik silahlar olarak değerlendirildi ve isimlendirildi. Neleri içeriyor? İşte çeşitli bakterileri içeriyor, toksinleri içeriyor, virüsleri içeriyor, mantarları içeriyor, hayvandan insanlara geçen patojenleri içeriyor. Oldukça geniş bir skalaya sahip bir silah potansiyeli. Tabii ki bu biyolojik savaşın başlamasıyla birlikte, biyolojik silah üretiminin başlamasıyla birlikte özellikle Amerika'da ve Rusya'da bir sürü araştırma laboratuvarı kurulmaya başlandı. Daha sonra bu araştırma laboratuvarlarının tesisine diğer bir güç olarak İngiltere'de müdahil oldu. Ve 1940'lı yıllardan itibaren yaygın bir şekilde bu araştırmalar devam ediyor. Biyolojik silah üretimleri devam ediyor. Her ne kadar Rusya biz üretmiyoruz, Amerika biz ne kadar üretmiyoruz dese de bunların hepsi afaki laflar. Özellikle Rusya hakkında şöyle bir söylem mevcut. Geçmişten günümüze Rusların neler ürettiklerini, neler üzerine çalıştıklarını bilmek, anlamak imkansızdı, imkansız olmaya da devam edecektir şeklinde. Bu tamamen bu biyolojik silahların üretilmesiyle alakalı bir yaklaşım. Askerliğini yapan insanlar, özellikle yedek subay eğitim alan veya işte askeri okullarda okuyan kişilerde bir şey vardır, bilirsiniz eğitim vardır ya da ders vardır. NBC diyoruz, Nuclear Biological and Chemical Weapon diye NBC olarak isimlendirilir. Yani nükleer, biyolojik ve kimyasal silahlarla ilgili ders verilir. Ama bu dersin ileri kısmı özellikle ya da hayata uygulanmış şekli Amerika ve Rusya'da uygulanmaktadır. Özellikle Ruslar bu konuyla alakalı olarak çok ileri araştırma enstitüleri oluşturdular. Bunlardan bir tanesi hala günümüzde olan, yani eski Rusya'dan gelen Vektör, yani ulusal Biyoloji ve Biyoteknoloji Araştırma Merkezi diye geçiyor. Yani bu Rusya'nın en önemli enstitülerinden bir tanesi ki bence en önemlisi. Her ne kadar tamamen insanlığa faydalı işler yaptıklarını söyleseler de bir nevi ne yaptıkları hala meçhul. Novosibirsk şehrinde Sibirya tarafında kurulan bir enstitü. 1974 yılında kurulmuş. 1974 yılında tesis edilmiş. 50 yıllık bir geçmişi var. Bu 50 yıllık geçmiş bünyesinde bakıldığında birçok hastalıkla mücadele konusunda ilerlemeler kaydetmiş, aşılar, diagnostik kitler üretilmiş ama en önemlilerinden bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü tarafından insan çiçek virüsüne karşı onayı verilen iki laboratuvardan bir tanesi. Diğeri Amerika'da, bir tanesi Rusya'da. Yani bildiğiniz üzere çiçek virüsü oldukça öldürücü bir virüs, çok kolay yayılan bir virüs. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün uyguladığı projeler sonucunda dünya yüzeyinden kaldırılmış, eradike edilmiş. Bu öldürücü patojenin saklanmasına müsaade edilen iki laboratuvardan bir tanesi bu dediğim vektör laboratuvarı burada bulunmakta. Onun dışında Ebola, Marburg, çeşitli bulaşıcı hepatit virüsleri, influenza gibi birçok ya da işte vektörlerle nakledilen viral patojenler gibi birçok viral patojenin üretilmesinde, depolanmasında, bu patojenler üzerinde araştırmalar yapılmasında en önemli enstitülerden bir tanesi. Ve özellikle biyogüvenlik seviyesi en yüksek faz olan, yani BSL-4 dediğimiz Biosafety Level 4, BSL-4 dediğimiz ya da biyogüvenlik seviyesi 4 dediğimiz laboratuvara tesislere haiz bir yer ve askeri koruması halen devam ediyor. Her ne kadar Rusya parçalansa bile, Sovyet Sosyalistler Cumhuriyeti dağılsa bile yeni Rusya'da da Sovyetlerden gelen bu miras yeni Rusya yönetimi tarafından, bugünkü Rusya yönetimi tarafından devam ettiriliyor bakıldığında. Yani oldukça önemli bir laboratuvar. Zaman zaman zaten basına da bu laboratuvarda şekillenen çeşitli kazalar yansıyor. Örneğin mesela oluşan iş kazalarından burada üretilen virüslere bağlı olarak iki biyolog işte çalışma esnasında kendini enfekte ederek Ebola'dan, Marburg'dan daha sonra ölmüş. 2019 yılında çok büyük patlama gerçekleşmiş bir laboratuvarda. Özellikle kontaminasyon odalarında şekillenen bu Patlamanın sonuçları hakkında detaylı bilgiler yok ama daha sonradan onarıldığı falan söyleniyor. Rusya bu açıdan oldukça gizemini koruyan bir ülke. Rusya'da sadece bu yok. Rusya'da birçok ileri düzeyde araştırma yapan enstitü mevcut. Mesela bunlardan bir tanesi St. Petersburg'da bulunan İnfluenza Araştırma Enstitüsü. Yani çok eski yıllarda kurulan ve oldukça önemli bir enstitü. Zaten bu enstitüler hakkında zaman zaman detaylı içerik hazırlayacağım. Burada söylemek istediğim önemli şeylerden bir tanesi, dünya çeşitli dönemlerden geçerken karşılaştığı en önemli nedenlerden bir tanesi bu yakalandığı pandemidir. Yani bir viral patojenin dünyanın sosyal, ekonomik, psikolojik durumunu nasıl etkilediğini hepimiz takip ettik. Canlı gözlerle gördük, öyle söyleyeyim. Artık dünya hiçbir zaman 2019 ya da 2020'deki gibi olmayacak. Konjüktür tamamen değişti. Burada da işte önemli bir viral ajanın dünya üzerindeki etkisini net olarak gördük. Öyle söyleyeyim ki bu patojenin etkisi, yani ölüm oranı binde bir civarında, yani bakıldığında. O yüzden özellikle virüslerin içerisinde yer aldığı biyolojik ajanlar ya da patojenler çok önemli ve bunların çalışılma alanlarıyla alakalı da işte derece derece neler yapılmış, değerlendirmeler yapılmış ve 4 tane güvenlik seviyesi oluşturulmuş. BSL 1'den başlayıp 4'e kadar gidiyor. 4 en tehlikeli patojenlerin çalışıldığı laboratuvarlar, özellikle 3 ve 4 için özel koşulların oluşması lazım. Yani biz BSL 3, BSL Plus artı BSL 4 diyoruz. Yani bu patojenler için özel çalışma şartları oluşturulması lazım ki bunların içinde en maliyetlisi olan BSL 4'tür. Şu ana kadar dünya yüzeyinde 190, 208'e yakın ülke var. Bu 208 ülke içinde sadece 27 ülkede mevcut. 57 tane çalışan, iki tanesi de bitmek üzere olan 59 tane, yani 2025'te bitmesi düşünüyor iki tanesinin. Yani ama 57'si aktif olarak çalışan, faaliyetini devam ettiren BSL 4 tesisi ya da laboratuvarı mevcut. Yani özel koşullara haiz bu tür. Ve ilginçtir ki Soğuk Savaş'ta birbirleriyle Bu kadar cebelleşen iki ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nde 9 tane, Rusya'da ise sadece 2 tane var. Ya, tabii burada Rusya'da 2 tane olmasının sebebi Rusya'da bu alt enstitülerin güvenlik seviyeleri hakkında çok fazla bir bilgi veri yok ama bu enstitülerde özellikle güvenlik seviyesi 3 ve 3 plus olan, yani 3 artı üstü olan laboratuvarlar mevcuttur. Mesela İngiltere'de 7 tane var. Amerika'da 9 tane var. İşte Avustralya'da 2 tane var. İsveç'te var, Çek Cumhuriyeti'nde var, Macaristan'da var. Çin'de 2 tane var. Bir tanesi bu Covid-19 pandemisinin köken aldığı Wuhan şehrinde, çıktığı Wuhan şehrinde. Eskiden BSL 3'müş, daha sonra Çinliler ve Amerikalılar ortak yapımıyla revize edilerek BSL 4 yapılmış. Daha sonra buna benzer bir şekilde Harbin şehrinde de bu tarzda bir laboratuvar kurulmuş. Japonya'da 2 tane var, Güney Kore'de var. Mesela bana çok ilginç gelen Beyaz Rusya'da var. Yani Belarus'ta var. Şey olarak çok büyük ekonomik kriz geçiren Arjantin'de var. Brezilya'da var. Bizim ülkemizde yok. Bizim ülkemizde BSL 3 şeklindeki laboratuvarların sayısı zaten var ama bunların da sayısı oldukça sınırlı. Bir kısmı da atıl durumda duruyor. Aslında coğrafik olarak bizim ülkemizde hem Asya hem Avrupa arasında bir köprü olduğu için ve habitat olarak da bu tür enfeksiyonlara açık bir ülke olduğu için mutlaka BSL 4 kapasitesinde olan bir laboratuvarın açılması şart, elzem. Burada bir ilginç noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, işte Arjantin'de, İngiltere'de birçok hayvan virüsü ya da hayvanlara enfekte eden virüs BSL 4 seviyesinde çalışıyor. Mesela bunun için örnek verebilirim. İngiltere'de non-zoonotik olarak, yani insanlardan, hayvanlardan insanlara geçmeyen mesela mavi dil virüsü BSL 4 seviyesinde çalışıyor. Kimi yerlerde BSL 3 ama BSL 4 laboratuvarlarda çalışıyor. Ve bizim ülkemiz için çok büyük sorun olan hayvancılıkta mesela şap virüsü Amerika'da olsun, Arjantin'de olsun, İngiltere'de olsun, Almanya'da olsun mutlaka güvenlik seviyesi 4 bazında çalışıyor. Kıssadan hisse bu tür enstitülerin, araştırma enstitülerin ve laboratuvarları, bu tesisleri içeren enstitülerin kuruluş felsefesi insan sağlığını tehdit eden Ve silah olabilecek olan patojenlere karşı toplumu korumak felsefesiyle kurulan enstitüler. Hepsi hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Esenlikle kalınız.